Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar. Eylül iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. beş Eylül'de Venüs'ün Başak Burcu transitiyle bu aya başlıyoruz. Sizin maddi kaynaklarınız finansal konularla bağlantılı güzel gelişmeleri gösteriyor. Özellikle beklediğiniz bir para var ise artık hanenize geliyor diyebilirim. Finansal konular, maddi kaynaklarda özellikle böyle güzel gelişmeler olabilir. Yeni yatırım metotları buluyor olabilirsiniz. Ya da çok isabetli bir yatırım metodu ile paranız daha değerli bir hal alıyor olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir para var ise alacak verecek konularıyla bağlantılı. Burada artık hani güzel gelişmeler olabilir, paranızı alıyor olabilirsiniz ya da bir borcunuz var ise bunu artık ödüyor, tamamlıyor. Hani bunun yükü, bunun sorumlulukları, bunun stresiyle bağlantılı konularda böyle daha rahat enerji akışını gösteriyor. Burası aynı zamanda böyle biraz keyfi para çıkışlarının da olacağı bir transit. Özellikle estetikle bağlantılı konularda ya da böyle hali hazırda hani mevcut bir takım beklentileriniz, istekleriniz varsa evde bir düzen oluşturmakla bağlantılı olabilir. Ya da böyle daha konforlu olsun diye bir takım niyetleriniz var ise burada beklediğiniz bütçeden ya da ayırdığınız bütçeden daha fazlası çıkıyor da olabilir. İkinci ev hani paranın evidir. Venüs burayı aslında çok sever. Kendini rahat hissettiği bir e, konumda. Burada hani kazançlar, e, yatırımlar ya da böyle beklenilen parayla bağlantılı çok rahat bir enerji akışını gösteriyor. Ve daha konforlu para kazanıyor olabilirsiniz ya da ya da böyle emek e, sarf ederek böyle çalıştığınız e, o iş ortamında hani daha az eforla daha fazla gelir elde etmek adına yine güzel destekler nitelikte bir transit. Burası aynı zamanda evli bireyler için eşinizin ailesi, buradan miras konuları ya da eşinizin böyle aile tarafı ile ilgili bir takım maddi destekler görme ihtimalinizin de yoğun olduğu bir noktada transit halinde olacak Venüs. Burada tek hani negatif diyebileceğim yanı şu: alma verme dengenizde çok fazla bir titizlik söz konusu olabilir. Finansal konularda hani şu kadar verdim, bu kadar istiyorum gibi çok fazla ince detayları düşünüyor. Çok ince detaylarda biraz boğuluyor olma ihtimalinizin de yine yoğun olduğu bir etki. Ama çok hani büyük bir sorun oluşturmayacaktır burada çünkü rahat ettiği bir evde olduğu için. on Eylül'e geldiğimde Merkür artık geri harekete başlıyor olacak Terazi burcunun sekiz derecesinde. Bu yakın çevre ilişkilerinizi adeta mercek altına alan bir geri hareket. Kardeşler, kuzenler, komşular, yakın akrabalarınızla iletişimsel problemlere açık bir döngüyü gösteriyor. Özellikle geçmişte bir takım sorunlar oldu. Hani hasır altı yapıldıysa artık bu sorunlar fazlaca gün yüzünde olabilir. Artık herkes böyle eteğindeki taşları döküyor olabilir. Kardeşler, kuzenler, akrabalarla bağlantılı böyle geçmişin biraz fazla gün yüzünde olduğu, fazla iletişimde olduğu, Ve iletişimsel problemlere açık bir döngüyü gösteriyor. Burada özellikle bir taşıt almayı planlıyorsanız ya da böyle bir yolculuğa çıkmayı planlıyorsanız çok dikkat edin derim. İşte gideceğiniz şehir ya da biletinize çok iyi bakın. Saati, dakikası ya da burada böyle bir takım yanlış ifade, yanlış beyan, yanlış oluşturulmuş hani bir bilet de olabilir ama burada böyle bir takım evrak, belgelerle bağlantılı ya da beyanlarınızla bağlantılı ya da bir şey böyle yanlış anlamış olabilirsiniz. Hani zamansal olarak örneğin koltuğunuz cam kenarı düşünürken bu bu şekilde olmamış olabilir. Hani burada çok dikkat etmekte fayda var. Taşıtlarla bağlantılı da özellikle bir taşıt almayı planlıyorsanız burada hani kilometresi ya da taşıtla bağlantılı beyanlarda bir takım eksiklikler olmuş olabilir. Siz yanlış anlamış olabilirsiniz. Hani burada bu tip e, pürüzlere açık bir gösterge Merkür'ün burada retro geri hareketi ve özellikle teknolojik şeyler hani almayın deriz ama bunu sizin için iki kat daha geçerli olacak. Çünkü burası teknolojik böyle küçük ev aletleri ya da böyle teknolojik şeylerle çok bağlantılı bir noktada gerçekleşeceği için telefonunuz ya da bilgisayarınıza da çok dikkat edin, bu dönem bozulabilir. Ya da burada hani bir takım e, aksaklıklar, sorunlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ve son olarak eğer böyle kısa vade bir eğitim programına başvurmayı düşünüyorsanız, hani bir konuyla ilgili uzmanlaşmayı planlıyorsanız, hani o konunun sizde çok sizi çok tatmin edecek bir alan mı ya da gerçekten size ileriki döngüde menfaat sağlayacak mı, bunu da iyi araştırmakta fayda var. Hani burası böyle genel bir anlamda baktığımızda yakın çevre ilişkileriyle bağlantılı bir takım böyle pürüzler ve problemleri tetikleyecek bir geri hareketi gösteriyor. Ve burada zaten bir şeylerin düzeltilmesi de gerekiyor. Çünkü Merkür geri hareketteyken ilk önce problem oluşturur ama aslında orada herkesin böyle hani diyorum ya böyle eteğindeki taşları dökeceği bir etki oluşturuyor. Evet, burada aslında kişilerin içsel niyetlerini bir şekilde iletişime dökerek e, problemleri halletmek. Yani var olan gündemlerde pürüzler ya da niyetsel olarak e, bir takım böyle negatif durumlar var ise bunu bir şekilde halletmek adına Merkür oraya şöyle bir geri hareketiyle dokunacak, adeta tetikleyecek ki siz oradaki problemleri düzeltin diye. on Eylül'de yine bugün bir de dolunay gerçekleşecek. Balık burcunun on yedi derecesinde sizin sekizinci evinizde. Burası zor meselelerimizdir. Böyle bir zor meselenizi artık kapatıyor olabilirsiniz. Uzun zamandır böyle alacak verecek finansal konular, maddi kaynaklarla bağlantılı, miras konularıyla bağlantılı bir zor meseleniz var ise parayı verdim alamıyorum diyorsanız ya da mirasla bağlantılı hakkınız olan bir şey bir türlü hanenize gelemiyorsa burada artık bunu neticelendiriyor olma ihtimalinizin yoğun olduğu bir etki oluşturuyor.
Burası böyle biraz tabularımızdır. Böyle güdüsel olarak fazlaca böyle katı keskin planlar, katı keskin sınırları olan bir yapıda iseniz bir tabunuz yıkılıyor olabilir. Hani tabularla güdüsel negatifliktir aslında burası. Hani böyle kişinin kendi içinde kendi hayat akışına engel teşkil eden ve güdüsel negatif bir e, tabusunun yıkılma ihtimalinin de yoğun olduğu e, bir dolunay enerjisi. Evli bireyler için eşinizin gelirlerinde bir beklentisi var ise bu beklenti neticeleniyor olma olasılığı da yine yüksek gözüküyor. on yedi derecede gerçekleşecek bu dolunay e, Purva Bhadrapada Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Şimdi burada biraz fazla kararlı ve biraz aşırılıklara kaçma ihtimalimiz yoğun gözüküyor. Örneğin bir miras paylaşımla bağlantılı bir döngüdeyseniz biraz fazla beklentiler içerisinde olabilirsiniz ve bu beklentiniz biraz fazla aşırılıklar içeren ve siz burada böyle çok katı, keskin, hani hiç esnemeyen bir yapıda da olma ihtimaliniz hani mevcut. Bir örnekle hani anlatacak olursam böyle nakşatranın derecesinin anlamı bu şekilde gözüküyor. Cerrahi müdahaleler ya da hangi döngüdeyseniz alacak verecek konuları da olabilir. Burada böyle yapınız biraz katı, keskin ve aşırılıklar içeren bir yapıda gözüküyor. Bu derecenin etkisi bu şekilde olacaktır. yirmi üç Eylül'e geldiğimde Güneş Terazi burcuna geçecek. Sonrasında yirmi altı Eylül'de de burada bir yeni ay gerçekleşecek Terazi burcunun iki derecesinde. Burası böyle yakın çevre ilişkileri diyorum ya, gerçekten burası şöyle bir hareketlilik arz eden durumlar var. Merkür burada geri harekette, bir şeylerin düzeltilmesi gerekiyor, iletişime geçilmesi gerekiyor vesaire derken yirmi altı Eylül'de burada bir yeni ay gerçekleşiyor. Yakın çevre ilişkilerinizde bir yenilik yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yeni bir adım atmak zorunda kalabilirsiniz. Yeni bir taşıt almak, yeni bir yolculuğa çıkmak ya da yeni bir eğitim programına başvurmak adına bir etki içeren bir yeni ay. Burası böyle Merkür geri harekette olduğu için her ne yapıyorsanız iyi okuyun, anlayın derim. Yeni bir yolculuğa çıkarken ya, ya da yeni bir evrak, prosedürler, belgeler, yolculuklar, taşıtlar. Hani burada e, pürüzlere açık bir zaten retro hareket var ve burada da bir yeni ay gerçekleşiyor. Aslında yeni ayın derecesi çok olumlu. Yani siz bu yeni ayı e, hayatınıza taşıyabilirsiniz. Ancak iki Ekim ve sonrasına bırakırsanız size çok daha avantaj sağlayacaktır. Çünkü burada e, her ne yapıyorsanız araştırın, evet detaylarını vesaire yapın. E, ancak harekete geçmek adına biraz böyle Ekim ayını beklemekte fayda var. Çünkü yirmi dokuz Eylül'de Venüs de buraya geçecek. Aslında bu yeni ay çok keyifli, güzel, e, yani şanslı etkilerle dolu. Ki e, derecesi zaten Uttara Falguni Nakşatrası'na denk gelen bir derece ve böyle başarılı, cömert, bolluk, bereket enerjisinin yoğun olduğu bir derece.
Ama işte dediğim gibi Merkür geri hareketli. Yani burada bir şeyler çok eksik olabilir. Siz yanlış anlaşıyor, anlıyor, yanlış ifade ediyor. Ya da hani burada ister istemez bir takım böyle tekrardan üzerinden geçmeniz gereken pürüzlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. O nedenle böyle Ekim ayına bırakmak, ancak bu döngüdeki bu yeni ayı da biraz araştırarak, öğrenerek bu döngüyü geçirmekte fayda var. Ve Venüs de buraya geleceği için aslında yeni bir taşıt alırsanız örneğin Ekim ayının ilk on gününe denk gelen bir zaman diliminde çok konforlu bir taşıt alıyor olabilirsiniz. Çok şanslı etkiler barındırıyor olabilir. Ama öncesinde araştırmak, öğrenmek size daha avantaj sağlayacak olarak gözüküyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi Eylül ayı. Sizin için ebced değeri hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. yüz seksen defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.